Maltepe Mahallesi sakinlerinin talepleri üzerine Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Trafik Hizmetleri Şube Müdürlüğü ekiplerince Bağlar Sokağı, Ertuğrul Gazi Caddesi ve Mehmet Akif Ersoy Caddesi noktasında sinyalize kavşak çalışması tamamlanarak ışıklar aktif hale getirildi.
Maltepe Mahallesi sakinlerinden, aynı zamanda Sakarya Mahallesi sakinlerinden gelen talepler doğrultusunda, e, mahalle muhtarlarımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda bölgede trafik kazalarının çok yoğun olduğu ve yayaların karşıdan karşıya geçişlerini güvenli hale getirmek ve trafik kazalarının önlenmesini e, sağlamak amacıyla bu kavşak çalışmasını yapmış bulunmaktayız.
Şimdi burada o kadar bir çok sorun vardı ki burası çevre yolu. Çok işlek bir yer. Burada şimdi yayalar geçemiyorlardı. Yayalar çok güçlük çekiyorlardı. Trafik sıkışıyordu. Trafik kazaları çok oluyordu. Ahmet Akın ziyaretime geldi. Benim en büyük bir sorunum var. Bağlar Sokağı kavşağını bu sorunu çözmemiz lazım dedim. Ondan sonra bir gün yine gelmiş beni burada çağırdı. Şu köşede durduk. Trafik yoğun şekilde gidiyor. Ahmet Akın bize daha yakın. Yani bu sorunu çözdü. Ben kendisine mahallem adına ve İkinci Sakarya Mahallesi adına teşekkür ediyorum.
Bizim buradaki sorunumuz bizim bu çevre yolumuz. İkinci Sakarya Mahallesi ve Maltepe Mahallesi'ni bağlayan bir yol. Bağlar Sokağı tek yön olduğu için trafik sürekli sıkışıyordu. Kazalar oluyor. Yayalar geçiden geçemiyordu karşıdan karşıya. Ama şimdi bu kırmızı ışıklar olduktan sonra insanlar biraz daha rahatladı. Trafik de rahatladı. Yaya geçidinden geçen vatandaşımız da rahatladı. Yani şu anda bir sıkıntımız yok.